Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, kanalımızın ilk videosu. Bugün güzel bir kokteyl yapacağız. Ee, elimizde çok sınırlı e, ürün var. Burada e, şöyle göstereyim. Kamerada yaklaşabilir biraz. Ananas yok ama onun yerine ne var? Kaktüs meyvesi var. Namı diğer dikenli incir. Onun dışında yeşil üzüm var. Lime var. Zar zor bulabildik. Esenler'de oturuyoruz. Bazı şeylere ulaşmamız biraz imkansız oluyor, evet. Burada midyemiz var. Hazır midye değil. Biz yaptık tabii ki. Burada midye iç pilavımız var. Tekilamız var, vodkamız var, rakımız var. Daha başka bir şeyler de olacak ilerleyen videolarda. Bugün size değişik bir kokteyl yapacağız. Tekilalı, e, incirli, yani dikenli incirli ve üzümlü bir tekila kokteyl yapacağız. Biraz ağır kaçabilir ama yapacak bir şey yok. Her şeyin ilki güzeldir. Şimdi ilk önce tekila ile başlamak istiyoruz. Tekilamız oh çok iyi. Yaklaşık beş C L tekila, üç altı oldu. Barmen payı olsun. Onun dışında üzüm çok değil. Daha sonrasında dikenli incir, kaktüs meyvesi. Bu çarkıfelek meyvesine eşdeğerdir. Ona benzer. Kamera biraz daha yaklaşırsa görebilir. Soyması çok zahmetli çünkü bayağı elinizde diken batıyor. Onun dışında lime'ımız var her zamanki gibi. İki elma dilim lime sıkıyoruz. Bizim sıkacağımız da yok. Dediğim gibi şartlar kısıtlı. Yapacak bir şey yok. Ardından havanla üzümleri eziyoruz. Ayrıca iğneli incir, namı diğer kaktüs meyvesini de eziyoruz. İçine güzel bir aroma katacağını düşünüyoruz. Doruk Alp bize tuz getirecek değil mi oğlum?
Evet.
Koş. Tezgahın üzerinde. Hadi bakalım.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Malum tekila tuzsuz olmuyor. Ardından elimizde koymak zorundayız.
Buyur.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bol buzla shakeleyeceğiz.
Dediğim gibi ilk video, ilerleyen videolarda daha güzel şeyler olacağını düşünüyorum. Bu arada daha önce hiçbir e, kokteylde iğneli incir, namı diğer kaktüs meyvesi kullanıldığını görmedim. Ben çarkıfelek meyvesi bulamadığım için bunu kullanıyorum. Of, mis. Şimdi şatlarımız, kenarlarını tuzluyoruz güzelce. Her tarafını tuzlamayacağım. Tek bir tarafını tuzluyorum. Ardından süzgecimizle bir şat, iki şat. İsteyen tuzsuz da tüketebilir çünkü içerisindeki kaktüs meyvesi biraz tatlıdır. Tatlı ekşi dengesini sağlamak için böyle bir şey yaptık. Gördüğünüz gibi üç şat çıktı. Oo, daha üç şat daha çıkar buradan. Ardından dileyen olursa lime ve üzümle tatlandırabilir tekrardan meyve olarak. İlk videomuz, çok heyecanlıyız. İğneli incir, dikenli incir, namı diğer kaktüs meyvesi, beyaz üzüm artı lime. Güzel bir üçlü oldu zannediyorum. Afiyet olsun.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.